Merhaba, Mağazan Olsun'dan Ali Işık ben. Pazar günü Ankara'da çok özel bir e-ticaret etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bu etkinlik sadece e-ticareti merak edip araştırma aşamasında olanlar değil, gerçekten e-ticarete başlamak için, harekete geçmek için hazır olan insanlar için aslında gerçekleştirildi. Bu etkinlikte direkt kendi işinizi bir günde nasıl başlatacağınızla ilgili çok önemli bilgiler paylaşacağız size. Etkinlik pazar günü saat 12.30'da tanışma toplantılarımızla başlayacak. Daha sonra 3 oturum gerçekleştireceğiz. Bu oturumlarda gerçekten şu andaki piyasadaki e-ticaret çözümlerinin avantajları neler, dezavantajları neler, riskler neler, bunları konuşacağız. Mağazan Olsun olarak bizim üretmiş olduğumuz çözüm hangi sorunları ortadan kaldırıyor ve nasıl avantajlı bir şekilde e-ticarete başlamanızı sağlıyor, bunları konuşacağız. Akabinde direkt bunu konuşmakla kalmayıp e-ticarete başladığınız andan itibaren aslında bir yol haritasını da size o toplantıda, o eğitimde sunmuş olacağız. Özellikle de sosyal medyayı kullanarak nasıl e-ticarette hızlı bir başlangıç yapıp kendi markanızı, kendi işinizi, kendi gelirinizi elde etmekle ilgili harekete geçebilirsiniz. Tüm bunların üzerinde duracağız. Daha sonra üçüncü oturumumuzda da bir soru cevap oturumu yapacağız. Sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Tüm oturumların arasında da 20-25'er dakikalık kafe breaklerimiz olacak. Bu kafe breaklerde de birebir tanışma şansını elde etmiş olacağız. Dolayısıyla gerçekten e-ticaret yapmaya niyetiniz varsa, daha doğrusu bir gelir elde etmeye, kendi işinizi kurmak, kendi girişiminizi başlatmakla ilgili bir ciddiyetiniz varsa bu toplantı tam da size göre diyebilirim. Çünkü bunun için gerçekleştirildi. Sembolik de olsa 250 TL gibi komik bir ücret koymamızın sebebi de bu. Ve toplantıyı da toplamda 80-100 kişiyle sınırlamamızın sebeplerinden birisi de bu. Gerçekten ciddi olan insanlara biz de ciddi bir şekilde vakit ayırıp onların sorularını cevaplayıp birebir bir araya gelebileceğimiz bir toplantı olsun istedik. Şu anda biletlerin yarısından fazla satılmış vaziyette zaten gördüğüm kadarıyla. Böyle bir etkinliği kaçırmak istemiyorsanız mutlaka hemen hızlı bir şekilde rezervasyonunuzu yapıp biletinizi alıp pazar günü toplantıda bizlerle bir araya gelmek için ODTÜ Kozan'a hepinizi bekliyoruz. ODTÜ Kozan'da görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum. Görüşmek üzere.